Selam sevgili dostlar, kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. 5 adımda kaderinizi nasıl değiştireceğinize dair sizlere çok güzel, çok hafif ve naif bir formül vereceğim. Birinci adım, sözcüklerinizi ve düşüncelerinizi değiştirin. Biliyorsunuz Japon bilim insanı Emoto su üzerine onlarca deney yaptı. Su molekülleri değişebilen bir canlı. Suya sevgi ve şükran sözcükleri söyleyerek suyun pozitif anlamda moleküllerini değiştirebileceğimizi Japon bilim insanı Emoto yaptığı deneylerle kanıtladı. Benim bedenimin 4'te 3'ü su olduğuna göre, dünyanın 4'te 3'ünün su olduğuna göre, ben suyun üzerinde molekül değişikliği yapabiliyorsam, sevgi ve şükran sözcükleriyle suyun moleküllerini değiştirebiliyorsam, yani sadece sözcüklerimle, düşüncelerimle kalbime koyup onun enerjisini suyuma aktarabiliyorsam, kendi enerjimi de sadece düşüncelerimle ve sözlerimle değiştirip dönüştürebilirim. Yani düşüncelerimiz ve sözlerimiz birer bumerang gibidir. Ne fırlatırsak evrene dönüp dolaşıp bizi bulur. Ben zaten değersizim, ben zaten sevmeye sevilmeye layık değilim, ben zaten başarısızım, ben zaten kıtlık bilincindeyim, para zor kazanılır, para geldiği gibi gider. Her daim böyle oldu zaten hayatımda, bunu nasıl değiştirebilirim ki ben diye negatif düşünce kalıplarıyla düşünmeye ve bu sözcükleri sarf etmeye devam edersek sürekli hayatımıza bu negatif kalıpları çekeriz ve bize bunları yaşatacak olan insanları çekeriz. Biz diyoruz ki düşüncelerini değiştir, sözlerini değiştir, ne kaybedersin ki? Yani pozitif düşünerek, olumlu düşünerek, olumlu sözcüklerle içindeki, ruhundaki, ağzındaki, dilindeki sürekli negatife odaklanmış olan yapıyı değiştirip bunu pozitife dönüştürerek ne kaybedersin ki? Bir sor bakalım. Çekim yasası var biliyorsunuz. Bu da kanıtlandı artık. Sen çekim yasası gereğince zaten neyi talep ediyorsan onu çekiyorsun. Düşüncelerin ve sözlerin neyse onu çekiyorsun. İşte bir numaralı, o yüzden bir numaraya onu koydum. Düşüncelerimizi ve sözlerimizi değiştirelim. Düşüncelerimiz ve sözlerimizi pozitife döndürürsek hayatımıza zaten yavaş yavaş, hatta kolaylıkla neşeyle, ihtişamla, çok daha mucizevi dönüşümler yaşamış şekilde, sıçramalar yaşamış şekilde muhteşem güzelliklerin girdiğini göreceğiz, tanık olacağız ve şahit olacağız. O yüzden bir numara bu. İki numara, sonsuz varlık olduğunu anla. Enerjini her daim genişlet. Bir bardak su hikayesi daha önce de anlatmıştım. Yani bir derviş ustasına gider. Çok da böyle sürekli şikayet enerjisindedir.
Usta buna ders vermeye karar verir. Git der, mutfaktan bir çuval tuz getir. Sırtlar bir çuval tuzu getirir. Bir bardak su uzatır. İçine 2 tutam tuz alıp at der. Alır atar. Şimdi bunu içmeni istiyorum der. İçer, derviş öğürmeye başlar. Çırak hemen böyle midesi bulanır. Ustası tebessüm eder. Sırtla bakalım çuvalı, gel peşimden der. Beraber ormanlık alandan geçerler. Bir gölün kenarına giderler. Ve o çuvaldaki bütün tuzları göle boşaltmasını ister. Hepsini böyle göle boşaltır, boşaltır. Şimdi avuç avuç gölden su alıp iç bakalım. Kana kana suyu içer, içer, içer. Bak der, ne oldu? Hiç miden bulanmadı. Hiç öğürmedin. Çünkü sen az önce kendini bir bardak suya hapsetmiştin. Kendi enerjetik alanınızı bir bardak suya hapsederseniz dışarıdan gelecek bir tutam tuz da sizi bulandırır. Ama göl olduğunuzu, deniz olduğunuzu, nehir olduğunuzu, okyanus olduğunuzu, hatta sonsuz varlık olduğunuzu keşfeder ve fark ederseniz dışarıdan çuval çuval da etki gelse sizi etkilemez. İşte sonsuz varlık olduğunu hatırlamanın, enerjini sürekli geniş tutmanın, sonsuz varlık buna üzülür müydü? Buna ağlar mıydı? Buna kırılır mıydı? Buna darılır mıydı? Sonsuz varlık böyle yapar mıydı? Diye düşünerek kendinizin Rabbimizin o kün feyekün enerjisini, yani all the rule enerjisini ve enel hak enerjisini içinizde hissederek, kendinizin de birer sonsuz varlık olduğunuzu keşfederek, Yaradan'la birlik alanına geçtiğinizde, çek kendini aradan, bırak aksın Yaradan felsefesine nail olduğunuzda o zaman iş bambaşka bir boyuta geliyor. O zaman siz sonlu varlık alanının limitasyon evreninden çıkarak kendinizi kısıtladığınız tüm hayat perspektiflerinden bambaşka bir bakış açısına sıçramış oluyorsunuz. İşte sonsuz varlık olduğunu keşfetmek her daim bir enerji genişlemesi ve bambaşka bir enerji frekansı sıçraması, bir rezonans farklılığı yaşatacaktır hayatınızda diye düşünüyorum. O yüzden 2 numara o. 3 numara, yargısız alanda, beklentisiz alanda yaşa. Her daim beklentilere girdiğimiz alanları düşünelim. Sevgilinizden, eşinizden, ananızdan, babanızdan, evladınızdan, patronunuzdan, müdürünüzden, herkesten, iş ortamında, aile ortamında, ilişki ortamında herkesten bir beklenti içine giriyoruz. Beklenti içine girdiğimizde ne yaratıyoruz? Enerjiyi sıkıştırıyoruz. Ve o beklentilerimiz çoğu zaman da karşılanmaz. Ve beklentilerimiz karşılanmayınca biz ne oluyoruz? Hemen enerjimizi düşürerek mutsuzluk evrenine geçiyoruz. Mutsuz hissediyoruz kendimizi. Huzursuz hissediyoruz kendimizi. Değersiz hissediyoruz kendimizi her şeyden önce. Çünkü bir şeyler bekliyoruz, o beklentiler karşılanmıyor. İşte beklentisiz alana geçip bir de üstüne bunu yargısız alanla formülize ederseniz, yargısız alana nasıl geçeceğiz? Bir, kendimizi yargılamayacağız. Kendimizi yargılamak bu dünyaya, bu evrene yapacağımız en büyük kötülük zaten. Sen sonsuz varlıksın. Sonsuz varlık kendini yargılar mı?
Allah'ın kendini yargıladığını gördünüz mü hiçbir kutsal kitapta şimdiye kadar? Dolayısıyla sonsuz varlık olduğunu bilincine zaten vardığında kendini yargılamaman gerektiğini fark ediyorsun. 2 numara, başkalarını yargılama. Kimseye herhangi bir yargı yapıştırmadan kendi hayatını enerji genişleterek yaşa. 3. Yargılanmaya da gönüllü ol. Teşekkür ederim, aldım, kabul ettim. Bu sizin ilginç bakış açınız deseydiniz bu neye benzerdi? Sizi yargıladıkları zaman rahat ve relax bir enerjiye geçerek, kanıt ve ispat enerjisinde olmadan, kendinizi kanıtlamak zorunluluğu hissetmeden, aldım, kabul ettim, teşekkür ederim, bu sizin ilginç bakış açınız diyerek yargısız alana geçmeyi seçseydiniz bu neye benzerdi? Muhteşem bir enerji rahatlığı ve ferahlığı yaratır. 3 numaramız da o yüzden yargısız ve beklentisiz alanda yaşama. 4 numara, sadece sor ve bırak. Tam teslimiyete geç. Sor, bırak. Sor, bırak. Ne istiyorsan, ne talep ediyorsan bekle ve yaşa. Bir restorana gidiyoruz. Garson geliyor, siparişimizi verip gönderiyoruz. İçeride hangi aşçı pişiriyor? Hangi fırında mı pişiriyor, tavada mı pişiriyor? Hangi baharatları koyuyor? Tuzu ne kadar koyuyor? Kaç dakika pişirecek? Kaç dakika sonra kim getirecek? Düşünüyor muyuz bunları? Hayır. Biz sohbetimizi masamızda etmeye devam ediyoruz. Yarım saat sonra siparişimiz geliyor. Bir garsona, bir aşçıya, bir restorana verdiğimiz siparişte peşine düşmüyoruz da Yaradan'a verdiğimiz, evrene gönderdiğimiz siparişte niye peşine düşüyoruz? Burada peşine düşme enerjisi yok. Sadece ve sadece arkanızı yaslanıp sorup bırakıyorsunuz. Olmasına da olmamasına da gönüllü olarak yapıyorsunuz. Saplantı enerjisi ne zaman gelecek, ne zaman olacak, ruh eşi istiyorsun. Ne zaman gelecek ruh eşim? Maddi bolluk bereket istiyorsun. Ne zaman gelecek para? Diye enerjiyi sıkıştırmadan tam serbestlik enerjisinde, tam teslimiyet enerjisinde, relax bir şekilde sorup bırakıyorsunuz. 4 numaramız da bu. 5 numara, düzenli olarak şükret ve affet. Affetmemek, zehri kendin içip karşı tarafın ölmesini beklemeye benzer. Ama affetmek seni özgürleştirmektir. Hep yanlış anlaşılan bir şey o. Affetmeyi sanıyoruz ki kişinin günahlarını bağışladık. Hayır, bizim öyle bir haddimiz mi var? Hani bizim öyle bir haddimiz, hukukumuz mu var? Hayır, biz kendimizi özgürleştiriyoruz. Orada o kişiyi affederek aslında biz o kişinin negatif enerji kanalından kendimizi özgürleştirmiş oluyoruz. Affetmediğimiz her anda üstümüzde patates çuvallarını taşımaya devam ediyoruz. Bir öğretmen bir gün öğrencilerine ödev verir. Yarın herkes 5'er kilo patates getirecek diye. Getirirler. Şimdi hayat boyunca affedemediğiniz herkes için o çuvala birer tane patates atmanızı istiyorum der. Bu hepsinin patates çuvalları dolar.
Şimdi ödev şu. Bir hafta boyunca o çuvalları nereye giderseniz gidin. Tuvalete bile gitseniz yanınıza taşıyacaksınız da. Bir hafta geçer. 8. gün geldiğinde öğretmenin karşısına bütün öğrenciler pert olmuş şekilde çıkarlar. Hocam çok yorulduk, mahvolduk, bu nasıl ödev, bize azap çektirdiniz diye. Öğretmen der ki işte affetmediğiniz sürece hayat boyunca bu azabı çeker, o patates çuvallarını sırtınızda taşımaya ve kendinize yük etmeye devam edersiniz der. İşte o yüzden affetme enerjisi her zaman bizim o çuvallardan kurtulmamızı sağlayan, bizim o yüklerden kurtulmamızı sağlayan muhteşem bir enerjidir. Ve bunun üstüne bir de 5 numarada neyimiz vardı? Şükretme enerjisi. Ben bunu çok güzel bir formülle anlatacağım size. Hatta bunu yaparsanız çok da memnun olurum. Size çok katkı olacağını düşünüyorum. Bir A4 kağıdını yan çevirin. 3'e bölün. Hayatımda olanlar. Hayatımda istediğim ama olmayanlar. Hayatımda olmasını istediklerim sanki olmuş gibi. Bir numara hayatınızda olanlar için. Evladınız, aileniz, eşiniz, paranız, arabanız, malınız, mülkünüz, eviniz, neyiniz varsa işte hayatınızda var olan Rabbimin size verdiği şeyler için, olanlar için şükredeceksiniz düzenli olarak. 2 numarada sen istedin ama olmadı. Hani verdiğinde bir hayır, vermediğinde bin hayır, hayır ara diyoruz ya. 2 numarada o işte. Vermedi. Sen istedin ama Rabbim sana onu vermedi. Ahmet'i çok seviyordun. İlla o olsun hayatını istiyordun ama Rabbim onu sana vermedi. Nasip etmedi. Olmamasına da şükretme enerjisi. 3 numarada da imajine ettiğin, hayal ettiğin, yaratımını yaptığın şeyler sanki olmuş ve şu an hayatında varmış gibi şükür enerjisi açarak muhteşem bir perspektif genişliği, muhteşem bir enerji açarsın. Sanki hayatında var olmuş gibi imajine edersen bile imajinasyon katarsan işin içine, o hayatına kısa sürede eğer girmesi gerekiyorsa zaten mutlaka girer. Bu yüzden size 5 adımda kaderinizi değiştirecek muhteşem bir formül verdiğimi düşünüyorum. Bunun için neler mümkün? Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla bunları uygulamanız ve hayatınıza katmanız için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Şimdiden sonsuz katkı olsun. Kanalımızı takip etmeyi seçmeniz için neler mümkün? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.